Algıladığımız her şey yalnızca bir yanılsamadan mı ibaret? Doğru bilgiye nasıl ulaşabiliriz? Ve en önemlisi, gerçekten özgür müyüz? Binlerce yıldır filozoflar bu soruların cevabını arıyor. Bunlardan biri de Antik Yunanistan'ın en görkemli döneminde yaşamış olan Platon'du. Peki hakikate ulaşabilmiş miydi? Bugün milattan önce beşinci yüzyılda yaşamış en büyük filozoflardan biri olan Platon'un hayatını ele alacağız. Onun hocası Sokrates'ten nasıl etkilendiğini, gerçekliğe ulaşmaya çalışırken hangi yollardan geçtiğini ve nasıl sistemli bir felsefe kurduğunu anlamaya çalışacağız. Şimdi hazırsak başlayabiliriz. Platon milattan önce dört yüz yirmi sekiz veya dört yüz yirmi yedi senesinde dünyaya geldi. Hayatıyla ilgili pek bir bilgiye sahip değiliz. Onun hakkında bildiklerimizin çoğunuysa ünlü felsefe tarihçisi Diogenes Laertius'a borçluyuz. Bu bilgilerden belki de en ilginci Platon'un asıl isminin Platon olmaması. Evet, onun asıl adı Aristokles'ti. Platon geniş omuzlara sahipti ve bu sebeple ona geniş anlamına gelen Platon lakabı verilmişti. Genç filozofun hayatı oldukça hareketli başlamıştı. Antik Yunan dünyasında oldukça yaygın olan güreşlere katılmış, tiyatro oyunları kaleme almış ve şiirler yazmıştı. Soylu ve aristokrat bir ailenin çocuğuydu ve ailesi Atina siyasetinde önemli bir yere sahipti. Bir insanın hayatını incelerken o dönemin koşullarına da kısaca göz atmakta fayda var. O dönemde Atina demokrasiyle yönetiliyordu. Yani aristokrat sınıf devlet yönetiminde yer alabiliyordu. Platon'un ailesi de oğullarının politikaya atılmasını istiyorlardı. Ancak bir süre sonra Platon'un siyasete bakış açısını kökten değiştirecek olaylar gerçekleşmeye başlayacaktı. Atina'nın en görkemli zamanlarında patlak verecek savaşlar dönemin politik, sosyal ve ekonomik durumunu derinden sarsacaktı. Böylece Platon'un siyasi kariyeri henüz başlamadan bitmek zorunda kalacaktı. Milattan önce dört yüz otuz bir dört yüz dört yılları arasında gerçekleşen Peloponnes Savaşları iki Yunan devletini, yani Atina ve Sparta'yı karşı karşıya getirdi. Savaş öncesinde Atina, Yunan dünyasının en güçlü deniz devleti ve en etkileyici kültür merkeziydi. Ancak savaştan sonra işler tersine dönmeye başladı. Bu süreçte ağır kayıplar verildi. Kıtlık ve salgın hastalıklar dört bir yanı sardı ve en sonunda Atina Sparta karşısında yenilgiye uğradı.
Demokrasinin kalbi olan Atina şehrinin politikasında derin çatlaklar oluşmaya başlamıştı. Otoriter rejimler ve siyasi iktidarsızlık toplumdaki adaletsiz düzenin oluşmasına zemin hazırlıyordu. İşte Platon'un çocukluğu ve gençliği de bu çalkantılı dönemde geçti. Onun siyasete olan doğal yeteneği ve merakı Atina'nın yozlaşmış sistemiyle birlikte enkaz altında kalacaktı. Ancak Platon'u siyasi kariyerinden uzaklaştıran şey yalnızca bu değildi. Yaşanan bu politik karmaşa ve adaletsizlik yüzünden çok değer verdiği hocasını kaybetti. Yani Sokrates'i. Sokrates, Platon için yalnızca bir hoca değildi. Aynı zamanda bir ilham kaynağı ve felsefi bir modeldi. Atina gençlerinin ahlakını bozmaktan ve Yunan tanrılarını inkar etmekten dolayı yargılanan Sokrates en sonunda suçlu bulundu ve baldıran zehri içerek hayata gözlerini yumdu. Bu durum Platon için oldukça sarsıcıydı. Çünkü Sokrates halk tarafından yanlış anlaşılmış ve idama mahkum edilmişti. Ölümün eşiğindeyken dahi felsefesinden hiçbir zaman ödün vermemişti.
I shall never cease from the practice and teaching of philosophy.
Yaşamını düşüncesi üzerine temellendiren ve Atina halkına sorgulamayı öğreten büyük bir düşünür için bu son bir hayli adaletsizdi. Hocasının böyle bir sona mahkum edilmesi ise Platon üzerinde derin bir etki bırakmıştı. Yaşadığı hayal kırıklığı sonrası bir süre Mısır, İtalya ve Sicilya gibi bölgelere seyahat etti. Milattan önce üç yüz seksen yedi yılına gelindiğinde ise Atina'ya döndü ve felsefesini öğretmek için akademiyi kurdu. Onun kurduğu bu felsefe okulu, Batı'nın ilk yükseköğretim kurumu olarak kabul edilmekte ve günümüz üniversitelerinin temelini oluşturmaktadır. Peki akademide neler anlatılıyordu? Platon hakikati hangi düşüncede bulmuştu? Şimdi antik Yunan felsefe tarihinin sayfalarını aralama zamanı. İnsan nasıl bilgelik yolunda ilerleyebilir? Bizi kim yönetmeli? Adalet gerçekten var mı? Nihai amacımız ne olmalı? Bu sorular yalnızca modern dünyadaki düşünürlerin değil, binlerce yıl önce Platon'un da zihnini meşgul etmişti. Ancak o yalnızca bunları sorgulamakla kalmadı. Aynı zamanda felsefe tarihinde yepyeni bir yol açtı. Onun felsefesini anlamak için gelin hep birlikte kendinden önceki filozofların felsefelerine kısaca bir göz atalım. Platon'u en çok etkileyen düşünürlerin başında şüphesiz hocası Sokrates gelir. Sokrates gerçekten de felsefe tarihinde bir dönüm noktasıydı. Öyle ki Batı düşünce tarihini Sokrates öncesi ve sonrası olarak ayırmamızın sebebi de bununla ilgilidir. Peki tam olarak nedir Sokrates'i farklı kılan? Bunu kısaca şöyle açıklayabiliriz. Felsefenin başlangıç noktasında karşımıza çıkan Miletli filozoflar, önceki videolarımızdan da hatırlarsanız evrenin temel maddesine yani arke problemine odaklanmışlardı.
Evrendeki çeşitliliğin tek bir maddeden meydana geldiğini savunuyorlardı. Ancak daha sonra sahneye Heraklitos ve Parmenides çıktı. Bu saatten sonra asıl problem varlığın ne olduğu değil, doğru bilgiye nasıl ulaşabileceğimiz oldu. Bütün filozoflar çevresindeki her şeyin değiştiğini, hareket ettiğini ve dönüştüğünü biliyorlardı. Bir tohum filizleniyor, daha sonra ağaç oluyordu. Mevsimler bir döngü halinde sürekli değişiyordu. Su buharlaşarak havaya karışıyor, daha sonra tekrar yağmur olarak yeryüzüne düşüyordu. Evet ama varlık hakkında edindiğimiz bilgiler sürekli değişiyorsa, değişmeyen doğru bilgiye nasıl ulaşılabilirdi? İşte Heraklitos ve Parmenides bu soruna odaklanmıştı. İkisi de aynı noktadan yola çıkarak farklı perspektiflerden yorum yaptılar. Heraklitos her şey akar diyerek varlığın hareketini kabul etti. Parmenides ise varlığı bir bütün olarak düşünüp değişimin bir yanılsama olduğu sonucuna vardı. Ardından Demokritos evrenin bölünemez atomlardan meydana geldiğini, her şeyin zorunluluk içerisinde mekanik olarak hareket ettiğini söyledi. Ancak bütün bunlar her ne kadar değerli olursa olsun dönemin şartları sebebiyle tam olarak ispatlanamıyordu. Sokrates de bunun farkındaydı. Bu sebeple felsefeyi ulaşılamayan uzak bir yıldızın içinden çekip çıkardı ve insanın avuçlarının arasına bıraktı. Sokrates'in de derdi aslında doğru bilgiye nasıl ulaşabilirizdi. Ancak o hakikati doğada aramaktansa insanın kendi içine dönerek bulması gerektiğini düşünüyordu. İyi bir yaşam nasıl olmalı? Erdem nedir? Adalet nedir? Bu soruların cevabını kendisi bilmiyordu. Bu sebeple yanıt bulabilmek için bilgili olduğunu düşünen insanlarla konuşmaya başladı. Ancak fark etti ki bir şey bildiğini sanan insanlar da doğru bilgiye sahip değillerdi. Sokrates sorular sorarak, çelişkileri ortaya dökerek ve karşısındakinin yanlış bilgilerden sıyrılmasını sağlayarak doğruya ulaşmaya çalıştı. Öyle ki Atina halkı Agora'da onunla karşılaşmamak için elinden geleni yapıyordu. Ve en sonunda bu sorgulamalardan rahatsız olmaya başladılar ve Sokrates'i idama mahkum ettiler. Platon felsefesini iyi yaşam üzerine kuran hocasının düşüncelerinden ilham alarak kendi felsefesini oluşturmuştu. Onun da amacı değişmez, nihai bilgiye ulaşmaktı. Ancak bunun için duyularına güvenemezdi. Biraz önce açıkladığımız gibi duyular bizi yanıltabilirdi ve bu şekilde varlığın hakikatine ulaşmak imkansızdı. Öyleyse gerçeğe duyularla değil, akılla ulaşılabilirdi. Böylece Platon iki farklı dünya ortaya koydu. Birincisi gördüğümüz, algıladığımız görünüşler dünyası. İkincisi ise mükemmel, değişmeyen ve ebedi olan idealar dünyası.
Ona göre görünüşler dünyasındaki her şey, idealar dünyasındaki asıl ideanın yalnızca gölgesinden ibaretti. Örneğin görünüşler dünyasında birden çok farklı türde ağaç mevcuttur. Bütün bu ağaçların hepsi idealar dünyasındaki mükemmel ağaçtan nasibini almış bir yansımadan ibarettir. Ya da bir üçgen düşünelim. Görünüşler dünyasında üçgenin kendisine ait herhangi bir varlık yoktur. Yalnızca üçgen şeklinde nesneler ya da geometri dersinde deftere çizdiğimiz üçgen şekli vardır. Ancak mükemmel üçgen yalnızca idealar dünyasına aittir. İşte Platon bu düşünceden yola çıkarak adalet, iyilik, güzellik gibi kavramların da idealar dünyasından geldiğini öne sürmekteydi ve bu idealara ancak akılla ulaşılabilirdi. Bunu daha iyi anlayabilmek için Platon'un mağara alegorisine göz atabiliriz. Alegoriye göre insanlar mağarada zincirlenmiş bir şekilde durmaktadır. Yüzleri mağaranın duvarına dönüktür. Arkalarında ise bir ateş yanar. Ateşin önünden geçen varlıklar mağaranın duvarına yansır. Tutsaklar yalnızca bu gölgeleri görür ve bunları gerçek zannederler. Bir gün tutsaklardan biri zincirlerinden kurtulur ve mağaranın dışına çıkma cesareti gösterir. Dışarı çıktığındaysa akıl almaz bir gerçeklikle karşılaşır. Ardında bıraktığı karanlığa alışmış gözleri renkli dünyayı aydınlatan güneşten dolayı yanmaya başlar. Ancak bir süre sonra güneş ışığına alışır ve asıl gerçekliğin mağaranın dışında olduğunu kavrar. Mağaraya geri dönerek diğer mahkumlara gördüklerini anlatır ancak onlar buna inanmaz. Platon'a göre mağara görünüşler dünyasını, mağaranın dışı ise idealar dünyasını temsil eder. İnsan ancak ve ancak aklı sayesinde mağarasından kurtularak hakikate ulaşabilir. Burada güneş ise iyi ideasını temsil eder. Tutsak mağaranın dışına çıktığında onu karşılayan gerçek dünya güneş sayesinde aydınlatılmıştır. Tüm gerçekliğin kaynağı olan güneş, yani iyilik ideası en yüce olan ideadır ve diğer her şeyi aydınlatır. Platon'a göre bu erdeme ulaşabilmenin tek bir yolu vardı. Ruhun arınması. İddiası ise şöyleydi. Beden maddi dünyaya aitti. Bu sebeple bedensel zevklere ne kadar yönelirsek ruhumuz da o kadar maddi dünyayla iç içe oluyordu. Ve öldüğümüzde ruhumuz maddesel dünyada kalarak başka bir hayata geçiş yapıyordu. Bu döngü ruh özgür kalana kadar tekrar ediyordu. Beden ruhun hapishanesiydi. Ancak ruh sürekli özgürlüğüne kavuşmak istiyordu. Ruhu bu hapisten kurtaracak olan ise akıl yoluyla ideaları kavramak ve kendi özünün ait olduğu ruhsal varlığa ulaşmasını sağlamaktı. İnsan ancak iyilik ideasını kavrayarak erdemli bir birey olabilirdi. Bunu da ancak ruhu oluşturan bölümleri dengede tutarak yapabilirdi. Platon'a göre ruh üç kısımdan oluşuyordu. Akıl, irade ve arzu. Akıl bilgeliği, irade cesareti, arzu da ölçülü olmayı temsil ediyordu.
Kişi akıl sayesinde doğru kararlar vermeli, korkularına rağmen doğru olanı yapabilecek cesarete sahip olmalıydı. Bunu yaparken de arzularını dizginleyerek ölçülü bir yaşam sürmeliydi. Tüm bu erdemler birbiriyle uyumlu bir şekilde işlediğinde adalet kavramı ortaya çıkıyordu. Adalet ise toplumdaki her bireyin kendi üzerine düşen görevi yapması anlamına geliyordu. Platon Devlet adlı eserinde toplumu oluştururken de bu felsefeyi temel alır. İdeal devlet ancak adalet kavramı üzerinde yüksek bir mertebeye ulaşabilir. Toplumu oluşturan yapılar da aynı insanın ruhunu yöneten bölümler gibi üç gruba ayrılır. Üreticiler arzuyu, koruyucular cesareti ve yöneticiler aklı temsil eder. Her grup yalnızca kendi işini yaparsa adil bir devlet ortaya çıkar. Bu mekanizmanın işleyişini kontrol eden yöneticilerse filozoflardır. Bu şekilde bilginin ve ahlakın en üst düzeyde temsil edilmesi amaçlanır. Çünkü idealar dünyasını kavrayabilecek kişiler yalnızca filozoflardır. Burada durup neden hakikate ulaşan bir filozofun gölgeler dünyasına geri dönerek devleti yönetmek zorunda kalacağını sorabilirsiniz. Kısaca açıklamak gerekirse filozofa atfedilen bu görev onun en önemli erdemlerinden biridir. O, hakikati gördükten sonra bireysel olarak orada kalmak istese de adalet gereği geri dönmeli ve mağaradaki insanları uyarmalıdır. Peki ideal devlet gerçekten kurulabilir mi? Yoksa kurulsa bile en sonunda yıkılmaya mahkum mudur? Platon her ne kadar ideal yönetim şeklinin formülünü vermiş olsa da maddesel dünyaya ait hiçbir şeyin sonsuza dek var olmayacağını biliyordu. İdeal bir devletin kurulması muhtemeldi. Ancak eninde sonunda bu devlet de yıkılmaya mahkumdu. Çünkü filozoflar her ne kadar idealar evrenindeki hakikate ulaşsalar da maddesel dünyadan kopamazlardı. Her insan gibi onlar da hata yapacaktı ve yönetici sınıfına daha alt tabakadaki insanlar dahil olacaktı. Böylece sistem bozulacak, akıl yani bilgelikle yönetilen toplum zamanla cesarete sahip olan askerler tarafından yönetilmeye başlanacaktı. Daha sonra ise koruyucu olması gereken yeni nesiller yönetici konumuna geleceklerdi. Bu da zafer peşinde koşan ve şöhret elde etmeye çalışan toplumu yani timokrasiyi yaratacaktı. Zamanla bir yöneticinin özel mülke sahip olmasına izin verildiğinde erdemli olmak yerini para hırsına bırakacak ve yönetici sınıfın çocukları artık onurlu olmak değil, zengin olmak isteyeceklerdi. Bu şekilde küçük bir grubun halkı yönettiği oligarşi rejimine geçilecekti. Sadece paraya önem veren bu grup savaşlarda başarısız olacak ve toplumdaki düzeni sağlayamayacaktı. Halk ise giderek yoksullaşacak ve tek derdi geçimini sağlamak olacaktı. Bir süre sonra isyan çıkaracaklar ve eğer başarılı olurlarsa devrim yaparak demokrasiyi kuracaklardı. Bu şekilde toplum özgürlüğüne kavuşacaktı.
Peki sizce Platon elde edilen bu özgürlüğe nasıl yaklaşır? Tabii ki de günümüz bakış açısının tersine demokrasinin getirdiği özgürlüğe hiç de iyi bir perspektiften bakmaz. Çünkü her şeyi yapma özgürlüğüne sahip olan insanlar yasalara uymamayı da tercih edeceklerdir. Herkes arzularının peşinde koşarak istediği her işi yapmaya başlayacak ve bu şekilde toplumun alt tabakası gittikçe büyüyecektir. Bu da giderek artan bir kaosa sebebiyet verecek ve sonunda birisi zorla yönetimi ele geçirerek bütün gücünü eline alacaktır. En nihayetinde ise tiranlık kurulacaktır. Bu rejim, yani tiranlık, ideal devletin tam karşısında yer alan ve toplumdaki her şeyin yanlış gittiği bir sistemdir. Klasik çağın başlarına kadar tiranlık korkutucu bir yönetim şekli olarak algılanmasa da Platon bu yönetim şeklini bağlamından farklı olarak aktarır. Tiranlık yasadan bağımsız yönetici anlamına geliyordu ve antik dönemde birçok şehir tiranlar tarafından yönetiliyordu. Yani teknik anlamda tiran kral yerine geçiyordu. Ancak Atina ve diğer şehirlerde demokrasinin gittikçe yaygınlaşmasıyla tiranlık, zorbalık ve zulümle halkı yönetme şekli anlamını kazanmıştı. Bu sebeple Platon tiranlığı ideal olanın karşısına koymuştur. Tiran yani zorba, erdemlerden yoksun, özgür olmayan, en düşük arzuların peşinde koşan ve acınması gereken kimsedir. Bütün bu yönetim şekillerinin arasından ideal devlet anlayışına sahip en iyi rejimse aristokrasidir. Platon aristokrasi ile soylulardan ziyade akıl ve erdem bakımından üstün kişilerin, yani filozofların yönettiği yönetim biçimini kasteder. Platon'un ideal devlet anlayışı bize ütopik bir düşünce gibi geliyor, öyle değil mi? Gerçekten herkesin kendi işini yaptığı ve sınırları keskin hatlarla belirlenmiş sınıflardan oluşan bir toplum kurulabilir miydi? Platon da bunun hayalini kurmuştu. Her ne kadar Atina siyasetine dahil olmasa da ideal devlet düşüncesini uygulayabilmek için adımlar atmıştı. Milattan önce üç yüz seksen sekiz üç yüz seksen yedi yıllarında Sicilya'daki Sirakuza tiranı Dionysius'un yanına gitti. Orada tiranın kayınbiraderi ve danışmanı olan Dion'la dost olmuştu. Dion'a felsefi ve siyasi anlamda eğitimler veriyor ve ideal bir yönetim için çalışmalar yapıyordu. Ancak Platon'un siyasi fikirleri Dionysius'u rahatsız etmişti. Bir süre sonra tiran Platon'u sürgüne gönderdi. Bazı kaynaklar Platon'un esir alınıp köle pazarında satıldığını da iddia eder. Daha sonra bir dostu Platon'u satın alarak özgürlüğüne kavuşturmuş ve Atina'ya dönmesini sağlamıştı. Atina'ya döndükten bir süre sonra Platon, Dionysius'un ölüm haberini aldı ve gerçekleştiremediği hayali için kendisine tekrar fırsat doğduğunu hissetti.
Dionysius'un ölümünden sonra yerine geçen oğlu ikinci. Dionysius genç yaşta tahta çıkmıştı ve eğitime ihtiyacı vardı. Dion, genç kralın eğitimi için Platon'u bir kez daha şehre davet etti. Platon başlangıçta tereddüt etse de Dion'un ısrarı üzerine tekrar Sirakuza'ya gitti ve yeni hükümdarın eğitimine katkıda bulunmaya çalıştı. Ancak ikinci. Dionysius, Dion'un artan etkisinden rahatsız olarak onu sürgüne gönderdi ve Platon'u da zorla alıkoydu. En sonunda Platon kaçmayı başardı ve Atina'ya döndü. Artık siyasetten tamamen uzaklaşmıştı. Yaşamının son yıllarını akademide öğrencilerine ders vererek ve günümüze kadar ulaşan eserlerini kaleme alarak geçirdi. altmış yaşındayken felsefe tarihinde kendisi kadar önemli bir figür olarak anılacak olan Aristoteles'le tanıştı. Aristoteles henüz on yedi yaşındayken akademide ders almaya başladı ve yirmi yıl boyunca burada kaldı. Platon'un ölümünden sonra hocasının düşüncelerini miras aldı ve sistematik bir şekilde geliştirdi. İkisinin ardı ardına ortaya koyduğu felsefelerse yüzyıllar boyunca farklı medeniyetlerde yankı bulmayı başaracaktı. Günümüzde dahi Platon'un ortaya koyduğu idealar kuramı, siyaset teorisi ve bilgi felsefesi üzerine düşünceleri tartışılmaya devam etmektedir. Platon yalnızca tarihte önemli bir figür olarak karşımıza çıkmaz. Aynı zamanda bıraktığı felsefi mirasla insanlığın düşünce tarihine ve bununla birlikte hakikate ışık tutmaya da devam eder. Son olarak şunu da kendimize sormamız gerekir. Belki de hepimiz bir mağaranın içindeyiz. Bizi hapseden zincirler bu zamana kadar sorgulanmadan kabul edilen bilgilerden ve düşüncelerden ibaret. Peki ya mağaranın dışına çıkmaya gerçekten cesaretimiz var mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.